Evet, şimdi yanımızda Alican kardeşimiz Honda Dio'suyla beraber burada. Neredeyiz? Yine Formula X'in alanındayız, Bulgurlu'da. Şimdi daha önceden Alican bu e, motosikletin arka lastiği için gelmişti. Geldiği zaman bu lastiğin hem jant kenarlarından kaçırıyordu, hem de jant kenarlarından kaçırdığı zaman düşük hava basıncıyla kullandığı için şu e, yanak kısımlarında da çatlamalar mevcut. Bak, şu çatlaklardan hava kaçırıyordu. Biz oraya ne yaptık? Bizim bir tubeless sıvısı var. Yani FormulaX Extreme'in haricinde bir de tubeless sıvımız var. Ee, piyasada böyle süt diye bilinenlerden daha kalitelisi diye düşünün. İçinde kauçuk granülleri olan. Şöyle de göstereyim. Şimdi Alican ona da geldi. Şimdi ben anlattım ama sen anlat Alican. <laughs>
Abi eline koluna sağlık. Vallahi çok memnunum. Fatih'ten buraya geldim. Sade lastiğimi yaptırmak için. Mehmet abiye teşekkür ediyorum. Saygılar.
Eyvallah. Şimdi bu sefer de yine benzeri bunda olmuş. Jant kaçağı var. Jant kaçağından sebep bizim yine şu tubeless sıvımızı uyguladık. Tubeless sıvısı burada, şöyle bir parça açayım. Göstereyim, merak edenler olacaktır. Şu dibinde kalan. Şöyle içinde kauçuk granüller olan bir ürün. Biraz daha fazla koyuyoruz böyle jant kaçakları olduğu zaman. İşte miktar olarak yaklaşık iki katını, iki buçuk katını koydum buna da mesela, yine sorun olmaması açısından. Umarım arka lastikte olduğu gibi bunda da faydalı olacaktır.